İlimizde iki bin yirmi yılında yirmi dört Ocak'ta çok büyük bir deprem oldu. Elazığ merkezli ama bölgemizde de hissedildi ve Yeşilyurt'umuzun genelinde yedi yüz elli tane ağır hasarlı bina oluştu. Özellikle deprem öncesi de deprem sonrası da halkımızı bilinçlendirme adına burada eğitim çalışmaları veriyoruz. Buradaki eğitimden sonra da hemen yan tarafımızda pratik olarak da deprem simülasyon merkezinde gelen öğrencilerimizi deprem anında alınması gereken tedbirlerle ilgili bilgilendiriyoruz.
As I told you before, uh, we talk about the earthquake from for, for this city.
Biz deprem bölgesindeyiz. O yüzden de eğitime çok büyük önem veriyoruz. Burada da çocuklarımızdan temelden başlamak üzere ilkokul, ortaokul çağındaki öğrencilerimizden başlayarak hem çocuklarımızı hem de öğretmenlerimizi ve diğer kamu kuruluşundaki çalışanlarımızı bilinçlendiriyoruz.
Earthquake, and also five people died because of the earth, because of that earthquake, and also uh, four hundred people just get wounded uh, because of this. And also, they are really, uh, they, he said that it's really important for us to educate people about the earthquakes and natural disasters.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum.
See you later. <laughs>